Eğer insan hayat yolculuğunda başladığı yere tekrar dönüyorsa, başlangıcı iki defa yaşıyor demektir. Ama fark şu ki, ilkinde iradesi elinde değil veya aklı başında değil. İkincisinde bedeni elinde değil veya aklı bedeninin hakimi değil. Acaba Yüce Allah başlangıcı iki farklı versiyonda yaşatarak insana ne söylemek ister? Neyi anlatmak ister? Belki de ona aynı anda iki zamanı da yaşatarak secdeden rükûya, rükûdan da kıyama geçişin tersini yaşatmak ister. Sonuç ise malum. Sürünerek, secde ederek hayata başlattığı insanı süründürerek toz eder, toprak eder. Demek ki diyorum, insan sanki sadece iki hazin başlangıç arasında ufalanıp parçalanan bir nefeslik ruhtan başka bir şey değil.